Bak şimdi bak, 200 bende, izle abi izle. Hop. Oha, nereye uçtum? Yo, çok güzel oyun. Nihat ben seni seviyorum biliyorsun kardeşim, ben seni niye düşüreyim? Vallahi düşmüyor lan. Oğlum ben öldüm içeride, airbagler patladı. Nihat'a bir şey olmuyor. <laughs> Lan arabamı getirin. Alevli arabam gitti. Geri çağırırım ben de. Hadi bakayım. <laughs> Arabasız kaldınız değil mi? Sen kimsin? Nesquik. Bu tip ne lan? <laughs> Ne yaptın kendine? <laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> Çok komik durmuş ya. Tam bir iş kadını. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Car Tycoon oynayacağız. Numaçerler kapışıyor. Ben gerçeğim, sen gerçeksin. Hadi bakalım. <laughs> Evet, uzun süredir video gelmiyordu. Kendime video yapacak kadar iyi hissetmiyordum. Yani ne bileyim, böyle moralim falan yoktu. Çalışamıyordum. Ama eski düzenle devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Bu oyun bildiğimiz galeri kurma oyunu ama diğer oyunlardan bir tık daha iyi. Sanırım buradaki arabalar daha kaliteli ve sürüş mekanikleri daha iyi çalışıyor. Beraber deneyeceğiz. Açabildiğimiz kadar araba açacağız. Numan'ın araba çok güzelmiş la yalnız. Oo, pembiş araba. Beğendim arabanı kardeşim. Aa, kalp attım. <laughs>
Susar mısın? Dislike attım. Hayır, hayır, hayır. Kalp attım.
Abi uçuyor bu araba. Oğlum harbiden uçuyor bu araba. Lan nasıl ya? Ne oluyor oğlum? <laughs> Tövbe bismillah, garip. Buradan ilk işçimizi bedavaya alıyormuşuz. Aldım. Ne yapacak ki işçi? Nerede ki işçi? Nerede? İşçi yok ki oğlum burada. Aa oğlum işçi Han Kanal. <laughs> Merhaba kardeşim. <laughs> Kusura bakma, seni çalıştırıyoruz ama ben de çalışacağım, yardım edeceğim, merak etme. <laughs> Burada beleş bir araba var. Bunu alalım. Ne oldu? He, bunu tamam kullanıp yine para kazanıyoruz. Aynı şey mi? Tıkladım, geldi buraya. Aa evet, aynısı. Oğlum benim kafam niye böyle oldu? Lan üstüme araba indirme dur. Oğlum. <laughs> Bu cam tavanını kıracağım bak, tavanını. Kafama bak, cam yüzünden ne oldu? Tövbe bismillah. Uzaylı gibi oldum lan. Abo! Sinekle uzaylı arası bir şey oldu var şu anda. Böyle cam yapmayın ya. Böyle cam mı olur ya? Han Kanal müşteriler nerede diyor. Gelir gelir birazdan kanka, sıkıntı yok. <laughs> Bir tane daha beleş araba geldi. Dur bunu alayım ben. Beleş araç gelmedi. Beleş stand geldi. Bu standa iki arabadan birini koyabiliyorum. 500 dolarla koymayalım ya. Çabuk topluyoruz zaten. 2000 bekleriz. Ben az gezeyim bununla, para biriksin. Hadi Numa, gezmeye gidiyoruz. Alınıyor mu? Aa, yerden para alınıyor. İlk defa bir Car Tycoon oyunda böyle bir şey gördüm. Yerden de para toplayabiliyoruz. Çok iyi abi. Giderken veriyor mu ya? Ben hep yerden alıyorum şu anda. He, veriyor evet. Tamam, güzel güzel. Süper. Burada yarışlar var mı acaba ya? Oo, 150 dolar var orada. Dur onu alacağım ben. Atlama rampası var. Aa, 200 var burada. Oğlum ne güzel. Alamadım değil mi? Arabam yavaş, zıplayamadım ki. Aa, paralara bak. Üf. Bu ne? Can aldım. Kalp ne işe yarıyor? Bir de kalpler birikiyor bak.
Hayır, hayır, hayır. Kalp attım.
Şuradan bir uçuyor muyuz Numan? Hadi koçum, burada az para var. Buraya uçarız. Buraya da uçamadık Numan. <laughs> Numan biz hiçbir işe yaramıyoruz Numan. Aa, stil alıyormuşuz Kalp Shop'tan. Arabanın rengi falan mı acaba? Boyası moyası mı? Hiç para alamıyoruz ki Numan. <laughs> Aa doğru, oyunda zıplama vardı Space'le. Ben onu unuttum. Pardon, Q'yla. İyi söyledin ha, ben böyle bütün gün uğraşacaktım yoksa. Bak şimdi bak, 200 bende, izle abi izle. Hop. Oha, nereye uçtum? Yo, çok güzel oyun. Uçmalı oyun yapmışlar. Bak bak, bir daha alacağım. Geldim geldim Q. Aa yok, sadece tek yönden alınıyor. Bir de drift var abi. Space'e basınca drift de yapıyor araba. Bak şöyle gidiyoruz mesela. Birazcık hızlansın. Şşt, görüyor musun tekerleri? Dumanlar mumanlar. Bir daha bir 250 şuradan. Of, çok iyi uçuyor be. <laughs> Ama olduğu yerde de böyle zıplayabiliyor. Birazcık kötü olmuş. Şuradan ben bunu zıplamadan alabilir miyim? Gelsem buraya şöyle yapsam. Aldım valla. <laughs> Bu anahtar ne abi? Anahtar aldım. Anahtar değişiyor. Çok karışık şeyler var. Şunu bir daha alayım da gideyim yeni arabamı alayım. Trafik lambasını kırdım bu arada. Heh, yine aldım. <laughs> Güzelmiş oyun ya. Aa, sandık var, sandık. Günlük sandık mı var orada? Oha, simülatör gibi olmuş bu. Anahtar bul diyor. Var bende anahtar. Nasıl açacağım? Sanırım turuncu anahtar bulmam gerekiyor. Dur buluruz ya. İnşallah. Burada ne var? Nitrolar, mitrolar. Motoru mu geliştiriyoruz? Evet, motorun hızını, zıplamasını ve lastiğini geliştirebiliyoruz. Çok iyi abi. Üstü açık arabayla tatile gitmemiz yok mu? Hadi. <laughs> Bir tatilimiz var bence. Hak ettik bunu. Hop, iyi bir tatil. Bunu hak ettik. Hadi koçlarım. Lan pardon, sizi duvara vurmuş olabilirim ama sıkıntı yok. Hepimiz yaşıyoruz. <laughs> Numan'ın en sevdiği şey arabaya binip kızlara hava atmak bu. <laughs> Numan çok iyi yere geldi kardeşim. Benim de sevdiğim şeylerden ama hiç hava atamıyorum. Hava atacak arabamız yok çünkü. <laughs> Böyle bir tane arabamız olsaydı atardık. Hop, yüzü de aldım. Çok güzel. Yarış başlıyor. Katılalım mı? Katılalım abi. Lan ne oluyor? Oğlum bu nasıl yarış? Oraya nasıl zıplayacağız? Lan üstüme indirdi arabayı. Şuraya zıplarsam olacak gibi, dur. Oğlum adam zıplamalı yarış yapmış ya. Şuraya geleceğiz. Anam zıplıyordu az kalsın. Ne oldu lan? Yarış değilmiş ki o. Yarış başlayana kadar kutu alma bir şeysiymiş. Oha şuraya bak. <laughs> Adam nitro bastı gidiyor hocam. Adam gitti bitirdi, yarışı bitirdi ya. Numan tekerine inşallah çivi saplanır. Numan da gitti arkadaş ya. Çok kötü benim arabam. Numan bekle oğlum beni. Bekle beni, bekle. 50 para alsam mı? Alamadım. Aa, yarışta Q kapalıymış. Tüh. Bayağı uçtu adamlar ya. Checkpointlerden geçmeyince olmuyor bir de, öyle bir sıkıntı var. Kestirme falan da kullanamıyorsunuz. Ama yarış sistemi güzel olmuş bak. Kalp aldım yine. Çok güzel. Kaç tur bu yarış ya? He, 20 checkpoint'te bitiyor. Benim 11 checkpoint'im var. Numan bekliyor şu anda, bak bize daha geçiyor. <laughs> Bekle bekle, iyi arabalar alayım göreceğiz kardeşim, bekle. İkinci sensin lan. Hadi lan. Hızlandım. Aa, gelemeyecek. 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 Önünü kesmem lazım. Ya oğlum kendimi vurdum. <laughs> Kontroller çok zor. Tüh, üçüncü oldum. Ne verdi bana, bir şey verdi mi? Üçüncü de bir şey değil mi ama sıralama sonuçta yani. Dalga geçmesin benimle. Sanırım üçüncüye bir şey vermiyor. Dur ben garajıma gideyim, hızlı arabalar alayım. Böyle olmuyor. Şimdi 2000'lik arabayı almasak mı? Alsak tabii ki. Hop aldım. Satış başı bize 30 para veriyor ama kime satıyor ki bunları? Tahta zemin gerek yok. Aa, kasayı açtım, ne oldu? Oha, 3 gün boyunca 2 kat para kazanıyorum. Çok güzel oldu. Yuh. 500 dolara bir tane daha araba yeri aldık buraya. Han kanal değil mi bu? Evet kardeşim, tanıştırayım sizi. <laughs> Şimdi 8000 dolar lazım. Ben bunu süreceğim ama nasıl süreceğim bunu? Arabalar. Heh, buradaymış. Tamam. Geldi yeni arabam. Tahta zemin bir işe yarıyor mu acaba müşteri çekmek için falan? Çok sanmıyorum. Bu araba şekil ama ya. Keşke rengi de kırmızı olsaydı. Şuradan bir yüz alayım. He. <laughs> Nitro yok mu bu oyunda? Varmış ha. Shift'le nitro varmış. Ben hiç nitroya basmadım ki. Kusura bakma Doktor Numan, sana vurdum. <laughs> Ben nitro kullanmayı bileydim yine üçüncü olurdum. Evet ama olsun, bilmiyordum. Aa, C ile kamera açısı da değişiyor. Arabanın önünden izleyebiliyoruz. Başka? 2 tane mi? 3 tane. Biri yakın, biri uzak, biri arabanın önü. Ben oyunu tuttum ya. Kaliteli bir Tycoon oyununa benziyor şu an. Ama ilerleyince göreceğiz. Dur bakalım neler olacak. Aa, özel garaj diyor, 20.000 dolar. Yok ki param. Nihat, ben seni düşürmeye çalışmıyorum ki, ne güzel geziyoruz Nihat. Son hızla gidiyorum. Ekranda garip garip ışıltılar çıkıyor. <laughs> Sanırım beyaz ışığı göreceğiz böyle gidersek. Nihat, ben seni seviyorum biliyorsun kardeşim, ben seni niye düşüreyim? Vallahi düşmüyor lan. Oğlum ben öldüm içeride, airbagler patladı. Nihat'a bir şey olmuyor. <laughs> Hop uçtuk Nihat. Vallahi düşmüyor. Nasıl yapıştıysa oraya artık. Helal lan sana. Nihat şimdi düşeceksin bak kardeşim. Hop. Oha, üstüne takla atıyor arabanın. Yuh. <laughs> Çok güzel şov yaptık kardeşim. Tebrik ediyorum bizi. Şunu alır mıyız Nihat? Nihat alır mıyız bunu Nihat? Ah be, ucunda kaldı. Oo, yarışı kazanan server'ın kralı olacakmış. Hadi bakayım. Yine hediye alma yerine geldik. Bir türlü alamıyoruz şu hediyeyi ya.
Aa oğlum niye çıkmıyor? Çıkmıştım. Hadi bakalım yarış zamanı. Bu arada oyunda değişik aktiviteler var. Onları da deneyeceğim şimdi. Nitro'ya bastım, adam uçtu. Baba adam uçtu. <laughs> Bu adamın arabası bir tık hızlı bizden. Nitro ne zaman bitiyor acaba ya? Ben basıyorum şu an sürekli ateş çıkıyor. Orada zıplamayacağım, belki beni yavaşlatır. Yolumuzu kesiyorlar. Israrlıyız, kazanan ikinci olurum belki bak. Ama server'ın kralı olacaktım ne güzel ya. Acaba server'ın kralı ne kazanıyor? Sürekli para mı alıyor? Onu bir deneyelim video bitmeden. Nitro sınırsız oyunda ya. İkinci oldum. Bir şey verdin mi bana? Ben niye dördüncü oldum lan? Oğlum ben yarışı bitirdim. Allah Allah. Haksızlık var. Benim üstüme oyunlar oynanıyor. Ben base'ime gidiyorum. Benim base'im nerede ki ya? Harita var. Çok güzel bak. Haritadan direkt bakabiliyoruz yerine. Arkadaymış. Tycoon oyunlarında eksik olan bir sürü şey var burada. <gasps> Orada hız rekoru kırma şeysi var. Oha. Buradan geçerken hız rekoru kırınca ne veriyor? Bir şey vermiyor sanırım. Birinci 166 ile geçmiş buradan. Aa ben dördüncüyüm şu anda. Serverdaki hız rekoruymuş bu. <laughs> Çok iyi abi. Merhaba kardeşlerim, ben geldim. Birazcık havalı bir giriş yaptım biliyorum. Şurada biriken parayı da alayım. Buraya bir Mustang koyalım. Sonra buradan yeni bir araba standı alalım. Buna da 27.000'e Challenger koymamız gerekiyor ama paramız yok. Mustang'le birazcık gezelim. Burada arabalarla top oynayabiliyoruz. Bildiğin Rocket League yani ama dolu diyor, almıyor. Niye öyle? Dolu değil ki. Bu serverda bozuk. Yarışı zaten yaptık. Stadyum yarışı varmış bir de. Bu nasıl? Nihat'la ben kapışıyoruz. Bence Nihat'ı yenerim. Nihat'ta bendeki arabanın bir önceki hali var. Yani beni geçemez diye düşünüyorum ama zorlu bir yarışmış. Evet abi, birazcık drift yeteneği gerekiyor sanırım burada. <laughs> Dönerken şöyle space'le ama çok yavaşlıyor. Yok yok, her türlü geçtim, sıkıntı yok. Bayağı yardırıyor. Aa dönüyormuş ki space'e falan gerek yok. Elini gazdan çek abi, sürekli bas, tıkır tıkır dönüyor, hiç sıkıntı yok. Bak keskin bir dönüş. Nasıl dönüyor abi? Kolay. <laughs> Birinci oluyorum ilk defa. Ne verecek bana? Ne verdin abi? 96 dolar verdi. Ya yürü git, Allah'ını seviyorsan ben bunun için mi uğraşıyorum burada? Bu yüzden mi vakit harcıyorum ya? Sal beni dışarı, ben gideyim ya. Bu arada üstünüzde bir önceki araba için toplanan para da yazıyor. Bu da güzel. Gidip kontrol etmeniz gerekmiyor sürekli. Detaylar düşünülmüş. Detaylar önemli. Aa evet, şimdi bak dedi yüksek hız 2 kat para dedi. Az önceki arabalarda demiyordu bunu. En yüksek hızla giderken 2 kat para. Süper abi. 96-96 geliyor en yüksek hızdayken. Hız limitini bu arada kesin ben kırdım. Beni geçebilecekleri sanmıyorum. Dur kontrol edeceğim. Kaçta girmişim bakalım radara. Lan 122. Tüh, araba çok da gitmiyormuş. <laughs> Bana göre çok çılgın bir hızla girdim ama hiç de öyle değilmiş. Evet şimdi Dodge Challenger alıyoruz. 27.000 dolara aldık. Buraya bir tane daha stand alacağız. 50.000 dolara Jeep var. Alırız, onu da alırız. Challenger'ı bir alalım gelsin. Nerede Challenger? Çağırdım gelmedi. Heh, geç geldi biraz. Challenger ya trip atıyor. Az solist. Şu Auto Shop'a girelim bakalım. Neleri customize edebiliyormuşuz? Zıplamalar var. Ne istiyor? Bunlar parayla alınmıyor. Yarış mı kazanmak gerekiyor acaba ya? Baksana hiçbiri paralı değil bunların. Şu an Fatih birinci ama sal dedim, bana salacak. İnşallah saldı, tamam. Bakalım birinci olunca bir şey oluyor mu? Bir öğrenelim abi. Ne oldu? Birinci oldum. Mutlu mu oldum sadece? Bu kadar mı? Aa lan şehrin patronu Oldum, tepemde taç çıktı. Yo, her şeyden 2 kat para kazanıyorum. Bir de şu an zaten 2 kat var, 4 kat oldu. Deliler gibi geziyorum şehirde. Bunu iyi değerlendirmem lazım. Bir dakika, şuradan Otoshop'tan hiçbir şey alamıyordum. Sanırım yarış kazanmamı istiyor. Bir deneyeceğim hemen. Yok abi, ne istiyor ki bu benden? Bir ne? Ne bir? Hiçbir şey alamıyorum. Para da istemiyor ki bu. Delireceğim. Şu bitmeden paramı kasayım da. Bak görüyor musun? Bak, server'ın kralı. Kocaman afişimi asmışlar evlerin üstüne, binaların üstüne. Başkan kral geldi. Hadi bakalım. Bu arada haritada böyle sarı olanlar var. Bunları aldığınız zaman abi normalde 2K veriyordu. Demek ki 1K veriyor. Şu an bana çarpanlarla birlikte 4K geliyor. Deli gibi para. <laughs> Keşke bu sarılardan olsa her yerde. He, ne istediğini şimdi anladım ya. Önce burada açıyormuşuz, sonra orada gidip takıyormuşuz. 21,5 tane o zımbırtıdan var bende. Ne işe yarıyor <laughs> bilmiyorum. <laughs> Mesela bir tane zıplama açsam mı? Gerek yok. Bunlar sanırım arabadan arabaya değişiyor. O yüzden paramı burada harcamayayım. Ben bu arada boss süremi boşa mı yiyorum şu anda? Oha, boss 35 dakika sürüyormuş ki. Yuh, 4 dakikası geçmiş daha. Çok iyi. Peki bu kalplerimle bir şey alabiliyor muyum? Bunların fiyatı yazmıyor ki. Mesela şöyle bir şey almak istesem kaç para bu? Aldım direkt. Bedava mı bu? Gideyim takayım dur. Aa, taktı kendisi. Üf. Yanarlı dönerli arabam var. Gelin arabama bakın. <laughs> Numan nasıl arabam? Yanıyor bak. Seninki de güzel bir şey ha kardeşim. Hava atma. Hemen hava atma ya. Anam arabamı çaldılar. Lan arabamı getirin. Alevli arabam gitti. Geri çağırırım ben de. Hadi bakayım. <laughs> Arabasız kaldınız değil mi? Burada bir de drift bölgesi var. Ne işe yarıyor ki? Ya ne oluyor? Para geliyor mu para? Para yok abi. Biz şehir magandası biz. Niye drift yapalım burada? Gidiyorum ben. Şu jipi alayım artık ya. Ver bana bakalım şu jipi nasıl bir şeymiş. Yeşilli meşilli geldi buraya. Artık saniyede 1.2K para geliyor. Güzel. Yarış var. Katılalım mı? Katılalım abi. Ama ben bununla yarışmayacaktım ki. Lan ben jip almıştım. O daha hızlıydı. Neyse. Bu arada bildiğin gidilmiyor oraya ya. Fake atmış oraya, kutu koymuş. 500 yıldır kutu almaya çalışıyoruz. Acaba yarışta yine birinci olursam sürem mi uzuyor ya? Çarpan artsa da süre uzamasa ne güzel olur. Belki hiçbir şey olmuyordur. Bir deneyelim. Ama Pepe yetişiyor. Lan Numan önümü kesmiş. Allah'tan çarpmadı bana. Nasıl oldu bilmiyorum ama <laughs> içinden geçti arabanın. Yine birinci oldum. Hiçbir şey olmadı değil mi? Dur bakalım. Sonuçlar gelsin. Evet, hiçbir şey olmadı. Süre de artmadı. Gelen para da artmadı. Yani birinciyseniz yarışa girip vakit kaybetmeyin. Heh, yeni jipim burada. Şekil baya. Ya çok şekil değil ama sanırım bunlar para istemiyor ya. Ben istediğimi açıyorum buradan çünkü. Bak mesela takla atmayı açtım. Görüyor musun? Arkaya doğru takla atıyor dönerken. <laughs> Taklacı araba. Araba iyileştikçe sanırım zıplama mesafesi de artıyor. Gördüğünüz gibi buradan arka takla ya da ön taklayı seçebiliyorum. Değiştirebiliyorum yani. Oradan alıp buradan değiştirmek gerekiyormuş. Anladım. Saçma olmuş. Buradan direkt alınıp değiştirilseydi bence daha kolay olurdu. Artık öne doğru takla atıyorum. Taklacı güvercin geldi. Açılın yoldan.
Adam burada araba tamir etsin, siz ona maaş vermeyin.
Hüseyin baş vermediğimizi nereden çıkardın ya? Ortak o ortak. Dükkan ortak benimle. Numan'ın araca bakar mısın? Yemin ediyorum jantları mantları bir şekilde dur. Ben de güzelleştireyim arabamı, bekle. Yarışacağız aynı arabalarla. Bakalım ne olacak. Bunları zaten almışım. Zıplamalar var. Şu lastikleri de alayım. Ama bunlar hiçbir şey vermiyor. Hep +0 yazıyor. Onu anlamadım. Şuradan spiral jant alayım. Aldım mı ben şimdi bu jantı bakayım. Oo, şekil oldu ha, üf. Arabayı bir de böyle uzay rengi yapalım. Hadi yarışıyor mu kardeşim, gel. Şöyle arabalarımızı yan yana koyalım bak. Şekil. Hadi bakalım Numan. Aynı arabayla kafa kafaya yarışıyoruz kardeşim. Pembe arabam mı hızlı, benim morlu arabam mı? Aa, geç kalkış yaptı. Numan kötü kalktı Numan. Numan ben gittim. Lan şimdi ağlar mı ben kalkamadım diye ya. Bak bayağı bekledi bana, daha ne yapayım. Abi gitti önündeki arabaya çarptı ya. Sen her türlü kaybettin kardeşim.
<laughs> Ben daha ne yapayım ki sana? Hadi sana son bir şans veriyorum. Kazanırsan sana 100 Robux. İnşallah kaybetmem. Bas gaza bas. Nitro çalışmadı. Yine kalkamadım. Yok abi, her türlü kaybediyor. Niye kalkamıyor bilmiyorum ama mobilde olduğu için mi acaba? <laughs> Kazanamıyor. Bu arada benim krallığım süren bitmemesine rağmen bitti. Yarışı başkası kazandığı zaman demek ki krallığı ele geçiriyor. Yani kral bile olsanız yarışlara girip krallığınızı tekrar geri almanız gerekiyor. Bugün Robux'u kurtardık en azından. Sıkıntı yok. 20.000 dolara custom garaj diyordu. Kurdum ben bunu buraya. Gitti vallahi param. Aa, oha çok güzel. Arabamı istediğim renk yapabiliyorum. İyiymiş bu ya. Arabam pembiş olsun. Işıklarım maviş olsun. Aa çok güzel. Çok sevdim. Parlaklık var burada. Hiç parlamıyor ama olsun. Arabayı sarı yaptım. Işıkları mavi yaptım. Jantları siyah yaptım. Spoilerım da var. Spoilerımı da kırmızı. Keko arabası yapacağım. Geliyor. Spoilerım yokmuş ya. Tüh. Camları da mavi yapayım. Çok garip bir araba oldu gerçekten. Plaka da var burada. Plakayı da başkan yaptım. Body kit bu araba için yok sanırım. Bir önceki arabayı aldım. Jantı da taktım buna. Mis. Bu arada bunlar sadece görünüm. Sanırsam hiçbir şey arttırmıyorlar. Bir şey alırken kalp falan da gitmiyor çünkü. Yeni bir stand alalım. Diğer araba 100K istiyor. Bu oyun bayağı uzun süren bir oyun. Bu Tycoon'u bitirmek çok kolay bir iş değil bildiğiniz gibi. Ama birkaç duvar falan koyalım. Yine gözüksün şunlar. İki duvar olsun galerimizin. Buraya tahtadan zemin yaptık. Güzel. Girişimiz, duvarlarımız, camlarımız. Şuraya da duvarları koyalım. Camları da koyalım. Tamamdır abi. Bir yan duvar kaldı sanırım. Tamam. İlk katı böyle bitirmiş olalım. Buranın bir arabası eksik. Belki daha araba alınıyordur bilmiyorum ama eğer sevilirse yine bu oyuna devam ederiz diğer oyunlarda yaptığımız gibi. Şuralara iki kanepe atalım. Bitkiler de atalım. Oh! Müşteriler geldiğinde rahat etsin. Önüne de bir şeyler koyuyorum. Bu ne? Burada bir tane daha sarılı şey var. Aa, 100K'dan altındaysa paranız, bunu aldığınız zaman oyunda değilken de para kazanıyormuşsunuz. Yani ben oyuna girdiğimde 100K param olacak. Bunu alamıyorum. Tüh. 200K olurdu. Neyse. Sen kimsin? Nesquik. Bu tip ne lan? <laughs> Ne yaptın kendine? <laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> Çok komik durmuş ya. İş kadını. Tam bir iş kadını. Oğlum bizi niye eziyorsun ya? Video kapatmaya çalışıyoruz. Ezdi, herkes öldürdü. Katil muz. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah.